Kısa kısa şöyle bir bakalım. Ülkemizde de olan bitenler var. Öncelikle e, yağmur var. Ülkenin birçok yerinde bereketli olsun. Bu yağmura bizim ihtiyacımız vardı. İstanbul'da, Ege'de birçok yerde yağmur var. E, şemsiyesiz dışarı çıkmayın. Ve e, bazı iller içinde meteorolojiye lütfen girin bakın. Bazı iller içinde sarı uyarısı veriyor meteoroloji. Yani yağmurun etkili olacağını e, söylüyor. Geldik. E, kalkınma planından bir de bahsedeyim. Biliyorsunuz on ikinci kalkınma planı açıklandı. Bunun en çok konuşulan maddesi enflasyonun yüzde dört virgül yediye ineceği, kişi başı gelirin de on yedi bin beş yüz elli dolar olacağı iki bin yirmi sekiz yılı için. <laughs> Yani dalga geçen bir açıklama, inanmıyorum tabii ki. iki bin yirmi sekizde enflasyon yüzde dört virgül yedi olacakmış arkadaşlar. Yani dört yıl sonra sen yirmi iki senede enflasyonu getirmişsin yüzde yetmişlere. Şimdi dört senede diyorsun ki ben enflasyonu yüzde dört virgül yediye getireceğim. Kim inanır? Kimse. Buna da kimse inanmaz. Kişi başı gelir de on yedi bin beş yüz elli dolara çıkartacak. İyi. Para atılıyor da biz bulduk. Ee, esas bir de gözden kaçanlar var. Bakın iki bin yirmi sekize kadar bu bireysel emeklilik sistemi vardı ya. Bu e, bireysel emeklilik sistemini tamamlayıcı emeklilik sistemi diye kıdem tazminatları için böyle bir sistem üzerinde konuşuluyordu. Orta vadeli planda bu yoktu. Ama on ikinci kalkınma planında bunun izleri var. Ekonomistler bunu yorumluyor. E, test, ka, e, kademe, e, yani tamamlayıcı emeklilik sistemi. Amaç burada şu, iktidar şunu yapmaya çalışıyor. Kıdem tazminatlarına göz dikiyor mu? Dikiyor artık. Ha, burada şu bir... E, bunu kıdem tazminatında veya buralarda top, bunu bir fona dönüştürmek. Hani e, ileride alacağımız kıdem tazminatları için e, işveren para yatırıyor ya, ileride biz on sene, yirmi, otuz sene sonra emekli olduğumuzda toplu para alabilmek için işte bunu fona dönüştürmek istiyor. Oradan bir sıcak para elde etmek istiyor. O sıcak parayı bizim gibi ekonomisi bozuk olan ülkelerde istediği yere kullanabilir. E, bir fona dönüştürmek istiyor. İkincisi de emeklilik sisteminin bir parçası haline getirmek istiyor. Bu tamamlayıcı emeklilik e, sistemini, yani T E S'i bir fon oluşturmak ve onunla da emeklilik sisteminin bir parçası haline geliştirmek. E, burada e, tabii ona bazı güzellikler yapacaktır. Nasıl güzellikler yapacak? Havuçlar verecektir. İşte üç senede paranın yüzde bilmem kaçını alabilirsin. İşte ne bileyim beşinci senede şu kadarını alabilirsin. on sene sonra şu kadarını da alabilirsin diye diye böyle havuçlar verecektir. İnsanların hoşuna gidebilir. Çünkü e, ekonomisi bozuk olduğuna göre ülkenin, insanların ekonomisi de bozuk. Yani bin lira verdiğinde insan mutlu oluyor. beş bin lira verdiğinde insan mutlu oluyor, yüzü gülüyor. O durumdayız. İnsanları da bu şekilde dilenci konumuna düşürdüler maalesef. Kendileri yurt dışında evet para bulmak için dileniyorlar neredeyse, o aşamaya geldik. Her yere el açıyor. Ha, bu ortamda da hiç kimse para filan vermez. Dünyanın böyle bozuk bir ortamında, hele ki Türkiye gibi, yani İsrail'e sen yaptırım yapacağım de para muslukları anında kesilir.
Finans merkezleri İngiltere'de, Amerika Birleşik Devletleri'nde tabii ki finans merkezleri e, Avrupalıların elinde, o güçlü lobilerin elinde. Yani e, yani artık Yahudilerin, onların, bunların ama güçlü e, insanların elinde olduğunu biliyoruz. Şu anda Avrupa'nın ve Amerika'nın bakış açısını da biliyoruz bu savaşa karşı. Türkiye ben İncirlik'i kapatıyorum dese para mara yok. Arap'ı bile etkiler biliyor musunuz? Suudi Arabistan bile vermez. Birleşik Arap Emirlikleri de vermez. Rahat olun. Amerika bir baskı yaptım oraya, sen ne yapıyorsun ya der. E işte o yüzden de zaten Türkiye sadece kınamakla kalıyor. Başka da bir şey yapamıyoruz. Birçok ülke de böyle bağımlı bir halde. Ee, bir de altmış beş yaşına çıkarılması söz konusu emekliliğin. Eğer e, iki bin sekiz, sen ne zaman emekli, e, senin sigortan Ahmet ne zaman yaptı ilk girişim? Şanslısın. Şanslısın. Sen altmışlı yaşa iki bin otuz altıya kadar kadınlar elli sekiz, erkekler altmış yaşına kadar emekli olabilecek. Ama iki bin sekiz bir Mayıs iki bin sekizden sonra e, işe girenler için bir Mayıs iki bin sekizden sonra işe girenler şanssızsınız. Kademeli olarak bunun altmış beş yaşına çıkartılması söz konusu. Hem kadın için hem de erkek için anladığım kadarıyla. Yani orta vadeli plan, kalkınma planı, özür dilerim, on ikinci kalkınma planı, evet biz orada bazı rakamlara takıldık ama o e, satır aralarında geleceği ilgilendiren o kadar ilginç veriler var ki e, bunlar yaşamı zorlaştıran verilerden bahsediyor. Şöyle bir e, cümle var. Onu da şuradan çıkartıyorlar. altmış beş yaşına e, kadar çıkabileceği emeklilik yaşının cümle şu. Enteresan bir de afilli bir cümle kurmuşlar. Doğuşla yaşam süresi artışı ile uyumlu otomatik ayarlama. <laughs> Doğuşla, yani artık yaşam süresi de arttı ya, eskiden kırklı yaşlarda kırk elliye, elli altmışa, altmış beşe, yetmişe kadar şimdi yaşam süresi uzatıldı. Doğuşla yaşam süresi artışı ile uyumlu otomatik ayarlama. Buradan esinlenerek bir Mayıs iki bin sekiz tarihinden sonra e, sigortası başlayanların altmış beş yaşında emekli olabileceği üzerinde duruyor uzmanlar. O zaman e, tabii o zamana kadar yaşamayız da yaşayanlar da görür. iki bin sekizden sonra emekli olanlar bir bakın bakalım kaç yaşında emekli olacaksınız. O zaman geldiğinde tabii. Ve doktorlara, e, emekli doktorlara bir haberim var benim. Eğer çalışmak istiyorsanız, yaş aralığınız altmış beş ile yetmiş iki yaş arasındaysanız Sağlık Bakanlığı ilana çıktı ve Sağlık Bakanlığı e, kurayla atama yapılacak devlet hastanelerine. Çünkü doktor açığı var. Yani Sayın Erdoğan öyle dediğiniz gibi kolay değilmiş. Hani giderlerse gitsinler, bana ne, biz işte yeni doktorlar buluruz, gerekirse yurt dışından getiririz filan demek o sadece bir söylem. O her zaman yaptığınız iş. Ha, ülkeye zararı var ama. Onun ülkeye çok büyük zararı oldu. Çünkü doktorlar gitmeye devam ediyor. Bakanlık da, Sağlık Bakanlığı da emekli doktorları göreve çağırdı. <laughs> İster inanın ister inanmayın. Çünkü poliklinikler, polikliniklerde doğru dürüst doktor yok ya. altmış beş ve yetmiş iki yaş arasındaysanız, Hala devlette çalışıyorum diyorsanız, çalışabilirim diye düşünüyorsanız Sağlık Bakanlığı'nın e, lütfen ilgili sitesine girin veya Sağlık Bakanlığı İl Sağlık Müdürlükleri ile konuşunuz ve e, devletin farklı farklı hastanelerinde görev alabilirsiniz. Bizi bu hale getirdiniz. Sizlere de diyecek bir sözüm yok artık. Yani her konuda kötüsünüz be arkadaş. Her konuda ülkeyi kötü yönetiyorsunuz. Sadece ben de konuşuyorum. O kadar. Sizler de dinliyorsunuz. Evet, e, geldik. Traje, trajediye yaşanıyor bu ülkede demiş. Yani bu ülkede yani trajedinin de üstünde. Yani yokluk, tükenişlik, çürümüşlük yaşıyoruz ya artık. Yani yozlaşma diyordum ya, yozlaşmayı artık kullanmıyorum. Çürümüşlüğü kullanıyorum. Onun bir kademe sonrası da biliyor musunuz ne? Tükenme. Şu anda da e, şu anda da Karamollaoğlu konuşuyor. Temel Karamollaoğlu konuşuyor mecliste. Bu kadar vahşet beklemiyordum demiş Karamollaoğlu. Tarihin en acımasız katliamlarından biri diye de notunu düştü. Şu anda Saadet ve Gelecek Partisi grupta konuşuyor. Herhalde birazdan Ahmet Bey de konuşur diye tahmin ediyorum. Bugün zor bir gün olacak o coğrafyada yaşayanlar için. Ee, e, ve onları karşıdan izleyen tabii ki bizler için de. Bu dünyanın neresinde olursa olsun. Günün ne getireceği belirsiz ama o belirsizlik içerisinde ölümlerin daha çok olacağını, masumların daha fazla öleceğini söyleyebiliriz. Çünkü buna kimse dur demiyor. Buna dur diyebilecek yetkiye sahip bir ülke bile dur demiyor. Onun dışındakiler zaten hiçbir şey yapmıyor. Sadece seyrediyor. Ve